Hepinize selam. Artık şimdi bitirebileceğim. Bir saniye. Karakter yapalım bari. Şimdi eldeyiz değil mi lan? Aa, el çizmemiş miyim ben? 20 deme lan bu. 60 20'ye çık indir. Biraz ince oldu böyle. Oğlum da ilk LT Emir. Hoş geldin ba. Birazdan bakarım kanalına, merak ettim var ya. Hiç görmediğim bir DS fanısın. O yüzden merak ettim. Ben like yaptım ya. Hangi el yapacağım şimdi? Tamam. Bir sürü el var. Bunu yaptık. Yapıyor. Sen diyen eli yapalım bari. Şöyle, şöyle, şöyle. Poğaça adam. Apü, ne yapıyorsun? S A as. Ne yapıyorum? Tabii ki de adamlar benim elimi çalma dediği için, yani insanların eliymiş, ben bilmiyordum. Çalma dediği için ben de kendi elimi yapıyorum. Yeni karakter için. Oğlum bu ne biçim parmak? Tamamdır. Yok olmadı. Biraz daha düz yapak. Şöyle. Biraz daha düz yapmaya çalışacağım. Oldu. Şimdi doğru renk. Tak tak. Abi meme face'leri var mı? Varsa atabilir misin? Anladım. Selamünaleyküm gençler. Aa, hoş geldin ba. Meme face. Birkaç tane meme face'im var yani. Çok az ya. Şu kadar var. Bu var, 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 bu var. Sonra bu var. Bitti bu kadar meme face'lerin. Az. Şimdi 30 mu? 30 mu? Aa, 30 oldu. Ha. Yok, çok ince budur. Tamamdır. Şimdi şöyle yapacağız. Burada Seyfi şöyle olsun abi. Eğer Seyfi'yi tanımayan varsa söyleyeyim, o benim okul arkadaşım. Baştan söyleyeyim. Ama ilk önce bir bunun fotoğrafını çekek. Uf, çok zor ya.
Şimdi en baştan başka bir yer yapacağım. Şimdi hangi yer yapak? Ha, onun diğer dönmüş halini yapalım ya. O yoksa olmaz. Şöyle. Yok, olmadı. Oldu bence. Tamam, oldu. Biraz incelteceğim sadece. Heh, tamamdır. Şimdi katman 2'ye gideyim bari. Şöyle şöyle. Oğlum olmuyor lan. Heh, şöyle. Şöyle. Şöyle yap. Yok, böyle yapsak olur. Sonra böyle yapsam güzel oldu. Şimdi şöyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım. Şimdi diğer katmana geçelim. Bunu yapalım. Ondan sonra 60 falan yapak bunu. 53 de olur. Yani onu her an bitireceğim var ya. O bitirme korkusu yani. Annemlerin gelme korkusu beni çok korkutuyor. Gelirse kapatacağız. Kral. Krallar. Bir dakika. Silerim sonra zaten.